Bir üsteğmen. Üçüncü taburdan. Usta korktuğu zaman ben hatırla söz hatırına geldi o. Biz gelirken tam bir ay sürdü gemi, vapur. Bir ay gelirken e, Ustada boyun atkısı bazı, bazı şeyler de Singapur'dan geçerken seccade, Hindistan cevizi filan aldı. Buradan bir ayda geldik. Gelirken Üstad Hazretleri bu İzmir'de üç gün muamelemiz bitmemiş. Üstad Hazretleri üç gün bizim köye geliyor. Bayram gelmiş gelsin diyor. Ben de muamele muamele bitmedi. Üç gün. Ee, üçüncü gün arkadaşlarımız köyleri beraber Emirdağ'a. Şimdi Emirdağ'ın ustadımız köye geliyor. Sık sık soruyor. Bayram gelmiş diye. Köylerdeki üç günde hoca efendi geldi, seni soruyor dediler. Ben ustadı özlemiştim. Ustada işte seccade, Hindistan cevizi gibi bazı hediyeler getirmiştim ustadımıza. Ustada verdim. Ustad çok memnun oldu. Dedi evladım ben seni vermeyeceğim dedi. Bir ay evvel de Zübeyir memurluktan istifa etmiş, ustadın hizmetine gelmiş. Ustad Hazretleri çok sevindi. Dedi evladım ben vermeyeceğim dedi. Ustadım ben gideceğim dedim. Yok dedi. Evladım ben de vermeyeceğim. Ustadım ben gideceğim. Şimdi abiler gülüşüyorlar tabi. Abiler gülüşüyorlar. Ee, dedim usta ben gideyim de geleyim dedim. Muhammed Çalışkan'a dedi Muhammed Somu'yu hazırlayın. Olur efendim. Zübeyir Bey dedi buna hizmet edeceksin dedi. Bu hazırlan. Olur efendim dedi onlar. Tabi usta iltifat ediyor. Usta ben gideceğim dedim. Annem beni bekler. Gitti. Git de gel dedi. Ertesi gün usta gitti arkadaşlarla böyle bağlarımıza, bağlara gitti. Mübarek usta Zübeyir'e varmış. O zaman Konya, İzmir araba hep otobüste biz köyün önüne geçerdi. Yani bir köy bir kilometre uzaktın. Şimdi köyün e, asfaltın kıyısına inmiş. altmıştan sonra oraya geldi. Usta Hazretleri bir kilometre yürüyor. Otobüse biniyor Zübeyir abiyle. Köyün kıyısında usta yeşillikte orada bekliyor. Zübeyir abi bizi ev buluyor. İki çocuk geldi bağlara. Misafir geldi. Baktım Zübeyir Bey oturuyor. Dedim ustad geldi seni bekliyordu. Ustada geldim. Ustadın elini öptüm. Ustad ben ne getirdiysem aynı mukabili getirdi. Eşref'in tarihçi hayatı çıkmıştı. Onu ver getirdi. Boyun atkısı getirdi. Seccade. Hepsini ustad getirdi. Evladım seni vermeyeceğim gel dedi. Olursa geleceğim dedim. Ertesi gün yine akrabalardan, komşulardan geldiler, ziyarete geldiler. Bir de baktık Zübeyir abi çıktı geldi onlarla sohbet ederken. Yine usta da gelmiş. Dedi kardeşim ayıp ediyorsun dedi. Usta da seni bekliyor dedi. Usta'da yoruyorsun dedi. Usta sana emniyet veriyor dedi. Ayıp ediyorsun, yoruluyorsun usta dedi. Vardım ustanın yanına, evladım seni vermeyeceğim. Peki ustadım dedim. Yarın geleceğim dedim. O oldu. Usta ertesi gün eşyamı, yorganımı aldım geldim ustanın yanına. bin dokuz yüz elli üçte malum.
Şimdi Celal Bey de askerden geldi. Onu da bırakmadı. Ben de bırakmıyordum. Üstad e, karşısında kalıyorduk üstadımız. Hani tedbir kanunla muraat verdi. Üstad Hazretleri e, emniyeti, polisleri, bekçiyi alıştırmak için bir zaman o zamanlar bin dokuz yüz elli üçe kadar kimse yanında yatırmazdı. Kimse kalmazdı. Akşam üstad arkadan kilitlerdi, dışarıdan talebeler kilitlerdi. Akşam namazda burada kalın dedi üstad. Üstadın yanında evler, odalar vardı. O kıldık. Hemen yastığı da burada kıldık. Yastıkta kıldık. Ama halkı, polisleri, bekçi alıştırıyor üstadın böyle. Ondan sonra ya burada kalıverin. Kaldık o da. Üstad hemen elektrik koyduk. Zil koyduk. Üstadımız zile basıyordun. Zile bastığı zaman üstad sobasını yakıyordu. Üstad abdest aldırıyor. Üstad rahat etti. Üstad Hazretleri Isparta gelmek istiyor. Isparta'dan davet ettiler. Üstad bir, bir o şeyden saray bir palas bir otel yapmıştım bir Çolak Nuri Bey. O usta dershane yapmış. Sık sık geliyor. Üstad da hani delilsiz, bahanesiz o zaman ayrılmak istemiyordu. Ee, Üstad Hazretleri o, hatta o Çolak Nuri Bey Deniz hapisinde adresinden mektup geldiği için onu alıyorlar hapishaneye. O da melun böyle mahzun okuyup yazar da yok, ümmüdür böyle gezerken o zaman Üstad şefkatini celbliyor. Çağırıyor. Nasılsın, iyi misin diye. Kaç çocuğun var diye. Şu kadar çocuğum var diyor. Sekiz çocuğum var diyor falan. Üstad işte kardeşim merak etme. Senin sonun iyi olacak. Yakında çıkacaksın diyor. Merak etme diyor. Seviniyor. O da ağlıyor tabii. Şimdi meramını ifade edemiyor. Bilahare çıkıyor. Çıktıktan sonra o Kore şey gazi olunca o şeyi ilk İstiklal Savaşı'nda gazi davulu parası almıyor. Aydın'a gidiyor. Zeytin, zeytinyağı, sabun getirir. Hemen burada getirir, satılıyor. Tekrar gidiyor böyle. Birden zenginliyor. Zengince üç katlı bir bina yapıyor. İsmini Saray Palas koydu. Halk Partiler dedin, Bediüzzaman'a gelen hediyelerin, narların tanesini çok olur tanesi bir liraya sattı, öyle zengin oldu dillerden ona. Hem de o ağabey ustadı bir oda yapıyor. Ustadı sık sık davet ederdin ustadımızı. Ustad da bir bahanesi ayrılamıyor, ayrılmazdın. Geleceğim diyordun. Sonra bir gün Ustad Hazretleri ben dedi havasız yaşayamam. Gıdasız yaşarım dedi. Yemek yemeden yaşarım dedi. Ustad Hazretleri beş saat geçmeyecek yemek yemezdin. İki saat geçmeyecek su içmezdin. İki saat geçtikten sonra su içerlerdin. Bilahare Ustad Hazretleri günü yerlerine biz yazı yazıyorduk o zamanlar. Risale yazıyla çoğaltıyorduk böyle. Böyle matbaa, tekse bir şey yoktu.
Zübeyir abiyle hava almak için çıktı ustadımız. Şöyle yarım saat, bir saat dolaşır gelirlerdi. Bir de tarlaların içinde Zübeyir abinin ustada bir şey diyemezlerdi. Kaymakam takkesini almış. Ben takkayla gezerken dedi, ustad bir hiddet geldi. Benim talebenin başına takkayla ben buraya tek gideceğim. Zaten ustad bahane arıyordun da bir bahane, şey, delil arıyordu. Bir şey yoktu onun. Hemen Zübeyir abiyle Cennet'e dedi bana der, Eskişehir'de Yıldız Otel'den yer bulun dedi. Gittik Yıldız Otel'de. Onlar gittiler beraber. Biz ustadımız ertesi gün biz de, de ağabeyler taksi tuttuk. Ustadımız biz de gittik Yıldız Otel'de. Ustad bir odada kalıyor. Bir, biz bir odada kalıyorduk. Oradan bilahare Rüştü abiyle Tahir abi geldi. Efendim dediler, biz de işte Çolak Nuri kardeşimiz size otel yaptı. Size bir dershane ayırdı. Size davet için geldik. Ustad da Zübeyir Bey'le beraber onlar geldiler. Buraya geliyorlar. Ustad Hazretleri orada rutubetli betonla yeni bina. Ustad rahatsız oluyor. Ustad bana diyor buraya bir ev bulun. Ben buraya terk edeceğim diyor. Bir türlü kimse eve yanaşmıyor. Nağda Terzi Mehmet abi var. O geziyor böyle. Her yer arıyor. Ustadın ismini duyunca herkes korkuyor vermiyor. Aman aman diyorlar. Ustad da ben burayı terk edeceğim. Bana yer bulun diyor. Bilahare Ustad Hazretleri Terzi Mehmet abi, Tenekeci Mehmet abi ona gidiyor. O da diyor, evet hoca ben de ismini duyunca kimseye vermiyorlar diyor. Ustad da burayı terk edeceğim diyor. Korkuyor millet diyor. Ne yapacağız? Git diyor. Bey, beylerin diyor Fitnat Hanım'a git. Onda diyor, onun ev üst katı diyor, Antalya'da kiralar. Orada boş şimdi. Git ona kiraysa ona ver diyor. Verir diyor. Varıyor. Fitnat Hanım burada kiralık mı diyor. Kiralık kaç para? elli lira. Buyurun elli lira diyor. Veriyor kirayı. Arkadaşlar benim şimdi burada bir şeyim yok diyor. Ben de şu kadar çocuğum var, yatağım yorganım yok, ne yapacağız? Bir kısmı Boyacı Hüsnü Efendi var, somuya veriyor. Birisi yatak veriyor, birisi yorgan veriyor, bir kilim veriyorlar. Ustad temiz evde, ustad geliyor. Maşallah. Tam diyor benim sevdiğim gibi diyor. Tam benim arzuladığım gibi diyor. Ön kavaklık. O zaman Antalya yolu geçmiyordu. Yeşillik, kavaklık. Ustad getir bir kahve içeceğim diyor. Evi de yakın bir kahve getirmiş ustad da bir kahve içiyor. Sonra bize çağırdılar. Eskişehir'e mektup yazdılar. Zübeyir'e mektup yazmış. Celal Bey'le beraber geldik. Abdülmuhsin de beraberden o zaman. Ee, buraya İzmir şeyde geldik. Ee, Isparta'ya. Usta, Usta da orada başladık. Ustadımızın yanındaydık. Ustad Hazretleri hemen zil bağladık. Ustad, zat, Ustad Hazretleri çok erken kalkar. Sabah namazını üç dört saat kalkar, kalkar, kalkar. Evratlar bitirir. Ustadımızın bir saat duası vardır.
Bir saat o duada bağışlar. Şahıslara, ustadın başında beş metre uzunluğunda bir metre şecere vardı. O şecere teker teker dua ederdi. Üstadımız teker teker isimle dua ederdi. Dua bir eksir diyor. Toprağı gümüş yapar, gümüşü altın yapar. Gıyabı yapılanlar hususu, hususen diyordu. Gıya, gıyabı yapılan dualar daha makbuldür. Kardeşim diyordu gelenlere, ben senin ağzında günah işlemedim. Sen de benim ağzımda günah işlemedin. Sen benim hakkımda yapmış olduğun dua daha makbul. Benim de senin hakkında yapmış olduğum dua daha makbul dedi. Gelenlere hep böyle. Diyordun o mübarek zata da böyle tek isimli dua. Hatta diyordun istikbaldeki dur talebelere dua ediyorum ben dedin. Bir zaman demiştin ben dua ettiği zaman dur talebeni avucumun içinde görüyorum. İstikbaldeki dur talebelere dua ediyorum demiştin. O mübarek zata ben çok arzu ederdim saymayı, sayamaz. Usta Emirdağ'a gittiği zaman herkes Usta isimle diyor tek tek dua ediyorum dedi. Usta Hazretleri eğer bir saat böyle dua elini indirmese katiyen surette biz giremezdik. Anahtar deliğine bakardık. Eğer indirmişse öyle girerdik. Gece zil de çalsa, soba da tütse zaten giremezdik. Elini indirirse öyle girerdik. Neyse Ustad o zaman, o zaman şeye başladı. Bir, bir faaliyet, hareket başladı ustadımızda. Ee, ilk ve derse Mesnevi Nuri'den başladı. Arapça. Mesnevi Nuri'den okuyordun. Sanki on sekiz yirmi yaşında bir genç oluyor. Namazdan sonra giriyor, ta öğlen ezan okunacak ders devam ederdi. Kainatta, mahlukatta, mevcut öyle misaller veriyordun ki öyle misaller veriyordun. Biz de böyle uyku sıkıştırdık, yorulurduk böyle. Hatta zil çalsa da bu kapıya baksak derdik, yorulurduk böyle. Otur diyordun. Evlatlar dedi. Siz zannetme bu ders size. Şu derste kainat alakadar demişti. Aynı zamandaki bütün kainattaki derslerine iştirak ediyoruz. Burası çok büyüm dedin. Bu ders çok büyüm dedin. Ve hakikaten de çok güzel böyle dedi. Zübeyir Bey uyku sıkıştırdı böyle gözünü diyor. Açardım, bazı toplu iğneye bandırıydın. E, Mesnevi diyorum bitti. Hatta bugün Arapça okurken ya, üstadım dedim, işte üstad sordu. Bayram anladın mı dedi. Ben ilkokul mezunuyum. Hani beş bir başka, e, Arapça falan da okumamışım. Abilerin içinden bir çare bendim. Oradan dedi, üstad anladım.